Çiçek mi insan için, insan mı çiçek için? Çiçek insan için değil mi? Dağ mı insan için, insan mı dağ için? Dağ insan için değil mi? Su mu insan için, insan mı su için? Su insan için. Güneş mi insan için, insan mı güneş için? Güneş insan için. Pekala bunları alt alta topladığımız zaman dünya mı insan için, insan mı dünya için? Dünya insan için. Ve Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a kulak veriyoruz. Bize diyor ki bu dünya ahiretin mezrasıdır, tarlasıdır. Burada ekeceksiniz, orada alacaksınız. Demek ki bu dünya ekilecek yermiş, alınacak yer değilmiş. Alınacak olanlar ötedeymiş. Biz o öteye giderken o zaman ahiret mi insan için, insan mı ahiret için? Ahiret de insan için. Yahu ne kadar zengin bu insan. Yokluktan gelmiş, yokluk karanlıklarından varlık nuruna çıkmış insan. وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي Adem hitabına mazhar olmuş o insan. İnsanı biz çok şerefli kıldık diyor Cenab-ı Hak. Âlâ illiyin yoluna, o peygamberlerin yoluna, Hazreti Ebu Bekir Sıddık'ın yoluna girmiş insan ya bu tercihi yapacak ya da oradan geri çekilecek Esfel-i Safilin, Ebu Cehil yoluna. İnnel insâne li rabbihi lekenud. İnsan Rabbine karşı ne kadar da nankördür hitabına mazhar olacak. Seçim, seçim sizin. Karar sizin. İkisinden birini intihap edeceksiniz. Ya cennete layık bir kıymet alacaksınız ya da cehenneme ehil bir vaziyete geleceksiniz. Cenab-ı Hak bütün her şeyi sizin için yaratmış. İnsan Cenab-ı Hakk'a kavuşarak, Cenab-ı Hakk'ı bularak ne yapıyor? Cenab-ı Hakk'ın inayet ve keremiyle şu kadar, ne kadar da olduğu bellidir. Dağ dağlı dağlar var dalgalar içinde seyran eden bu dünyadan göçecek, daha güzel bir alemin kapısını ona açacak. Yokluktan gelen insana Cenab-ı Hak cennet veriyor. Senin elinde hiçbir sermaye yok. Yokken seni yaratmış, gelmiş, sana cennet verecek. Daha ne kadar olsun.